Bitlis ili iki bin on üç L Y S sonuçlarına göre okullarımızdan mezun olan öğrencilerimizin üniversite yerleştirme sonuçları açıklandı. Bu sene Bitlis ilimiz bakımından manidar ve anlamlı olan bir gelişme yaşandı. iki bin on iki yılına göre iki bin on iki ile iki bin on üç arasında yüzde otuzluk bir yerleştirme sayısında fark var. Bu bakımdan ben özellikle bunda emeği geçen bütün öğretmenlerimizi, velilerimizi, okul yöneticilerimizi, Milli Eğitim camiamızı yürekten kutluyorum. Tam bin altı yüz on beş öğrencimiz üniversiteyi kazanmış bu dönemde. Bunlardan bin iki yüz yirmi beş tanesi lisans seviyesi, üç yüz doksan tanesi de ön lisans seviyesi. Baktığımızda değişik fakülteleri görüyoruz. Bu fakülteler içerisinde en fazla iki yüz otuz üç de meslek yüksekokullarımız dikkat çekiyor. Ancak burada özellikle vurgulamak istediğim husus iki yıllık meslek yüksekokulları değil. Bunlar bir fakülte ayarında dört yıllık meslek yüksekokulu. E, dağılıma baktığımızda eğitim fakültelerine yüz elli dört öğrenci göndermişiz. Yine Fen Edebiyat Fakültesine iki yüz üç öğrenci, İlahiyat Fakültelerine yüz on bir, Mühendislik Mimarlık Fakültelerine yüz kırk iki, Tıp Fakültesine yirmi üç, Hukuk Fakültesine otuz üç, İdari ve İktisadi Bilimler Fakültesi yüz on iki, İletişim Fakültesine otuz beş, Sağlık Fakültesine seksen yedi, Teknoloji Fakültesine on, Veteriner Fakültesi üç, Teknik Eğitim Fakültesi dokuz, Meslek Yüksekokulu'nu söylemiştim iki yüz otuz üç, Diş Hekimliğine altı, Eczacılık Fakültesi dört, F T R olarak, e, bildiğimiz fakültemiz yedi, Psikoloji ve P D R olarak rehabilitasyon merkezleri için on bir, Açık Öğretim otuz bir ve diğer, e, listede yer almayan, e, fakülteler başta olmak üzere toplam, e, bin iki yüz yirmi beş öğrencimiz mezun. Toplamda bunun, bu bin altı yüz on beş öğrencinin bin iki yüz yirmi beşi lisans düzeyinde, yani dört yıllık, üç yüz doksan da iki yıllık, e, yüksekokul mesafesinde. Dolayısıyla bin altı yüz on beş öğrencimiz Bitlis ilinden üniversiteye yerleştirilmiş bulunuyor. Tabii sayının yanında burada kalite de önemli. Baktığımız zaman mühendislik ve mimarlık alanlarında, Fen Edebiyat Fakültesi alanında, Hukuk Fakültesi alanında çok ciddi artış var. Bizim dileğimiz bu sayının iki bin on dört iki bin on beşte de artması ve öğrencilerimizin Bitlis'i en iyi temsil edecek şekilde yüzde otuzlara, yüzde kırklara, yüzde ellilere bu artışı yükseltmeleridir. Ben öğrencilerimizin tamamını bu vesileyle kutluyorum. Onlara, ailelerine bu noktada başarılar diliyorum. Ve çıktıkları bu yolculukta, üniversite öğrenciliği yolculuğunda da kendileriyle her türlü iletişim, ilişki ve işbirliği içerisinde olacağımızı, E, gerek devlet kaynaklarımız, gerek BETAV kaynaklarımızla şartlar yerine gelen öğrencilerimizle yakın ilişki içerisinde olacağımızı buradan ifade etmek istiyorum. Tekrar öğrencilerimizi kutluyorum.